Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli vekiller, gerçekten zor geliyor. Bugün maalesef yine aynı noktaya dönmek. Sayın Bakan, gerçekten bekliyordum öyle bu yasa gücünde kararnameyi geri çekiyorum Salahiciyim. Sen de vazgeç bu konuşmandan diyeceğiniz anları, fakat herhalde öyle bir şey yok. Bunun üzerine gideceksiniz anlaşılan. Evet, tabii ki geçtiğimiz dönemde çok büyük sıkıntılar yaşadan Sayın Amcaoğlu aslında sizi de ilgilendiriyor.
Yok, sonra
Geliyorsun değil mi Sayın Amcaoğlu? Buradaysanız sevinirim. Teşekkürler.
Şimdi Salahi protesto ediyorsunuz?
Lütfen, lütfen. Teşekkürler Sayın Başkan. Evet, tabii ki Bakanlar Kurulu'nda yayınlanan bir yasa gücünde kararnameden bahsediyorum. Neydi bu? Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun almış olduğu yakıt ihalesinde bu ihalenin 6 ay süreliğine yapılmayacak olması ve bununla ilgili doğrudan alımla Türkiye Cumhuriyeti Devlet Kuruluşu veya altındaki şirketlerden yapılacak olan alımlar. Tabii geçtiğimiz dönem içerisinde bu konuda ısrarlı olan Sayın Arıklı'nın başına gelenler ortaydı. Gerçekten canı yanmıştı ve kişisel görüşmemizde de pişman olduğunu, hata yaptığını söylemişti. Fakat maalesef aynı ısrar bugün hala daha devam ediyor. Neler yaşadığımızı bir gözden geçirmemiz gerekiyor Sayın Başkan, değerli vekiller. Şimdi bir gerekçesi var. Kamu ihale yasasının dışında tutuluyor ve 6 ay boyunca takriben herhalde 100-150 bin tonluk yakıt, yani 100 milyon dolarlık yakıt doğrudan alımla Tipik denilen şirketten veya bir başka firmadan, eşdeğer bir şirketten satın alınacak. Peki gerekçesi nedir? Kararnamelerin bir gerekçesi olması gerekiyor. Diyor ki ülkemizde elektrik kurumunun elektrik üretiminde ihtiyacı olan akaryakıtın sağlanmasında aksamalar olmakta. Bu da elektrik üretim ve dağıtımında risk ve tehlike arz etmekte. Bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti Devlet Şirketi olan kurumlardan akaryakıtın daha uygun fiyattan temininin sağlanabilmesi amacıyla düzenlenmiştir diyor. Şimdi geçtiğimiz dönem içerisinde ilgili şirketten 100 bin tona yakın akaryakıt alındı. Platts değerlerinde alındı. Taşımacılıkta da çok büyük bir fark yoktu birkaç dolar dışında. Lakin bu tipik sevdasının ne olduğu artık gün yüzüne çıkmalıdır. Bugün buradan konuşmamın sonunda eski Maliye Bakanlarından birine Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan gelen bir yazıyı burada paylaşacağım. Geçtiğimiz dönem içerisinde ilgili şirket ihaleye girdi mi? Girdi. Teklif attı mı? Attı. İhaleyi kazanabildi mi? Kazanamadı. Son ihalede atmış olduğu teklif ne kadardı? Takriben 10 dolar bir üstündeki firmaların üzerindeydi. Yani ihaleye girdi. Fakat maalesef diyelim bu ihaleyi kazanamadı. Şimdi Daha ucuza yakıt almayı nasıl becereceksiniz? Ne yapacaksınız? Hangi şartnamayla oynayacaksınız? Hangi standartlarda bir yakıt getireceksiniz de bu yakıt bu ülkeye daha ucuz gelecek? Bunun altının çizilmesi gerekiyor. Yakıtsız kaldık. Sevkiyat gelmedi. Tedarikte sıkıntı yaşadık diyorsunuz. Fakat geçtiğimiz günlerde bir ay iki ay önce bunu tartıştık mecliste, konuştuk. Mart ve Nisan ayları içerisinde bizim ülkemizin Kıb-Tek'in ihtiyacı olan yakıttan maalesef daha az yakıt sipariş edildi. Stoklar dolu olmuş olsaydı 40 bin 50 bin tonun, yani Sayın Sunat Atun'un Kıb-Tek'i devrettiği zamanki stoklar olmuş olsaydı bunu yapabilirdiniz. Ama bugün stoklarınız boşken, sıfırlanmışken, tükenmişken eğer siz Mart ve Nisan ayları içerisindeki sevkiyat programını ancak da kıl payı yetecek kadar sipariş verirseniz ve ondan sonra Sayın Bakan'a da bunu sorduğumuz zaman ne yapalım paramız yoktu, paramız olduğu kadar sipariş verebiliyoruz derse buradaki tedarikteki sıkıntı aslında nedir? Siyasi atamayla görev başına gelen Kıb-Tek Yönetim Kurulu'dur ve ilgili müdürdür. Sorunu burada aramamız gerekiyor. Eğer yani bir TİPİK'ten bu yakıt alınacaksa girecek ihaleye, aynı şartlarda diğer firmalarla yarışacak ve ihaleyi alacak. Daha ucuza getirebiliyorsa daha ucuz alacak olan firma çıkar ihalede daha düşük fiyat teklifi atar ve bu ihaleyi kazanır. Madem ki daha düşüğe alıyorsunuz, neden bunu ihaleli yapmıyorsunuz ve bugün bunu burada bizi belki de haftalarca sürecek bir tartışmanın içerisine çekiyorsunuz? Gerçekten anlam vermek kolay değil Sayın Başkan, değerli vekiller. Tabii ki bizi bekleyen bir diğer risk de önümüzdeki dönem içerisinde global boyuttaki akaryakıttaki oluşabilecek olan sıkıntı. Çünkü nedir? Belli başlı rafineriler, özellikle bizim bölgemizdeki belli başlı rafineriler ne yaptı? Üretimi kısıtladı. Düşük rekoltede üretiyor artık yakıtı ve belli başlı rafineriler de bu bölgede kapandığı bilgimiz dahilindedir. Yani önümüzdeki dönem içerisinde belki de biz ülkemizde 95-98 oktan veya euro dizeli bile bulamayacağız. O yüzden enerji arz güvenliğini garanti altına almamız gerekiyor. Belki de geçtiğimiz ihale şartnamesinden çok daha ağır enerji akaryakıt arz güvenliğini garanti altına alabilecek önlemleri konuşmamız gerekirken bugün geçtiğimiz dönem içerisinde yani ihale şartnamesinde ne vardı? Analizlerimiz vardı. Analiz yapmadan yakıtı boşaltamıyordunuz. Bununla birlikte gemi sözleşmesi vardı. Akaryakıt arz güvenliğini garanti altına alınabilecek olan sözleşmeler sunuluyordu ihale şartnamelerinde. Fakat bunların hiçbiri istemediği zaman başımıza ne geliyor Sayın Arıklı? Gemi bulamayabiliyor. Akaryakıt bulamayabiliyor. Bununla birlikte analizleri kötü çıkabiliyor. Yani ihale şartnamesindeki o aslında oradaki zorlayıcı unsurlar bizim enerji arz güvenliğimizi, kaliteli yakıt alabilmemizin dayanaklarıydı. Dolayısıyla Bu dönem içerisinde bundan vazgeçip de geçtiğimiz dönemde devlet kurumudur, güvenilirdir deyip de başımıza gelenleri bir kere daha bu halka yansıtmak, yaşatmak gerçekten akıl kârı değil diye düşünmekteyim. Şimdi geçtiğimiz dönem içerisinde ilgili şirketten yakıt alınırken ne olmuştu? Bir hatırlayınız. 10 yoldan 10 yol akaryakıt geldi, yanlış hatırlamıyorsam 5 yolu maalesef standart dışı çıkmıştı. Özellikle ve özellikle 18 ve 23 Ağustos tarihlerinde ülkeye getirilen akaryakıtta makina mühendisleri odasının yapmış olduğu açıklamalarda milyonlarca euroluk zararın oluştuğu, makinalara, jeneratörlere milyonlarca euroluk zararın oluştuğu belgelenmişti. Bununla birlikte yakıt bulamadı. Ağustos ayı içerisinde, Ağustos sıcağı içerisinde, Temmuz sıcağı içerisinde bu halk elektriksiz kalma riskiyle karşı karşıya kalmadı mı? Kaldı. Tankerlerle bu ülkeye 2 gün yetecek olan yakıt, 2 günde tüketeceğimiz yakıt 80 tankerle getirtilmek zorunda kaldı. Dünyaya rezil kepaze olduk. Kıb-Tek çalışanlarımız zehirlendi. Buralarda fenalaşanlar, maskeyle orada çalışmak zorunda olan Kıb-Tek çalışanlarımız vardı bu yakıt yüzünden. Dolayısıyla Sayın Başkan, değerli vekiller, Sayıştay raporunda da girmiştir. Tabii ki çok detaylı bir Sayıştay raporu var. Herhalde önümüzdeki günlerde değerlendirilecektir, gündeme alınacaktır komite kurulduktan sonra. Lakin bununla da bitmiyor. Çünkü öyle işlere bulaştırdık ki tipi, ille bu ihaleyi oraya vereceğiz diye. Bir maddesinin 67. maddesindeki bir paragrafı okumak istiyorum. Turkish Petroleum Sayıştay raporunu okuyorum bunu. Son akaryakıt ihaleleriyle ilgili Sayıştay raporundan. Turkish Petroleum International anonim şirketin teklifinde akaryakıtı temin edeceği şirket olarak sunduğu Al Global Oil şirketinin ihale şartnamelerindeki efsafa uygun akaryakıtı sağlayamayacaklarına yönelik iddiaları içeren Head of Refinery Administration Şaban Guni imzalı 28.6.2021 tarihli belgenin Merkezi İhale Komisyonu Başkanı Sayın Halis Üres'ine iletildiği ve bilirkişi değerlendirme raporunun imza edildiği tarihle bu belgenin aynı tarihli olduğu ancak iddialara yönelik bir işlem yapılmadı. Yani büyük ihtimalle araştırılacak bu, herhalde başsavcılık bunun üzerinde soruşturmayı başlatmıştır. Evrak sahteleme şüphesiyle karşı karşıyadır. Buralara kadar bulaştırdık maalesef çünkü anlarım eğer Tüpraş bizim istediğimiz standartlarda bir yakıt üretiyor olsa, evet sadece taşımacılık için ihale gideriz. Devletten devlete bir anlaşmayla belki de oradan alınabilir. Ama tipik veya Türkiye Cumhuriyeti %1 kükürt ve bizim istediğimiz kalitede yakıt üretebilen maalesef bir ülke değil. Dolayısıyla alabileceğimiz rafineriler de bellidir. Onun dışında girişeceğimiz bütün işler geçtiğimiz dönemde yaşananlardan hiç ama hiçbir farkı olmayacaktır.
Peki yeni yasa gücünde kararname ile yapılmaya çalışılan nedir? Yani daha ucuza yakıt alacaksanız eğer, bu daha ucuza yakıtı nereden alacaksınız, nasıl alacaksınız ve ne gelecek o yakıtın içerisinde? Yani ihale şartnamesinde yazan yakıtın analiz değerleri içerisindeki kükürtüdür, asfaltendir, sodyumudur, alüminyumudur, vanadyumudur, çinkosudur ki bunların büyük bir kısmı makinelere zarar verecek boyutta olabiliyor. Bunları örneğin değiştirecek misiniz? Teminat mektubu isteyecek misiniz, istemeyecek misiniz Sayın Atun? Yani yeni yasa gücündeki kararname ile ihale şartnamesindeki şartların aynısını akaryakıtı doğrudan alımla getireceğiniz şirkete uygulayacak mısınız? Bunların sorulması gerekiyor. Ha, eğer bunları uygulayacaksanız ihaleye çıkarsınız. Tekrardan ihalede eğer bunları yapabiliyorsanız ihalede ilgili şirketin avantajı varsa bunu değerlendirebilir. Ama önemli olan kamu ihale yasasının herhangi bir başlıkta, başka bir konu olmuş olsaydı gene aynısını söyleyecektim. Ama kamu ihale yasasından kenar kenar yol almaya çalıştığımız zaman maalesef başımıza gelenler geçtiğimiz dönemde halk tarafından takdir edilmemiştir. Her ne kadar da işte fiyatları ucuzlatacağım, yakıtı ucuza alacağım söylemleri ağır bassaydı bile ortaya çıkan sonuç belliydi. Şimdi burası önemli. 5 Kasım 2015 Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan zamanın Maliye Bakanı Sayın Birikim Özgür'e yazılan bir yazı var. İki ülke arasındaki ilişkilerin memnuniyetinden, ekonomik ve ticari ilişkilerin memnuniyetinden bahsederek başlıyor. Fakat son bir buçuk paragrafını okumak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki stratejik işbirliği düşünüldüğünde TİPİK ve Kıb-Tek kurumlarının yeni bir 5 yıllık alım-satım anlaşmalarına zemin teşkil etmesi amacıyla her iki kurumun bağlı olduğu bakanlık arasında yeni 5 yıl süreli bir protokolün imzalanmasının iki ülkenin ekonomik ve ticari çıkarlarına önemli derecede hizmet edeceğine inanmaktayım. Ekselanslarının nazik desteğinin iki ülke ilişkilerinin gelişimine katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Yani ben şimdi Türkiye Cumhuriyeti ile iyi ilişki içerisinde olmak istiyorsam TİPİK'ten buraya getirmek zorundayım. Böyle bir dayatma da size mi yapılıyor Sayın Atun ve siz de buna karşı yelkenleri indirdiniz? Ha? Yazı geldi mi? Telefonda mı görüştünüz? Ne yaptınız? Yani Tamam, bilmek istiyoruz Sayın Bakan. İşte zamanında 5 Kasım 2015'te zamanın enerji ve tabii kaynak çok aramıştık bunu. Sizinle mücadele ederken Sayın Arıklı bulamamıştık. Sunat Bey'e nasip oldu. Ama ben ikili ilişkilerimi Türkiye Cumhuriyeti ile kuracağım ikili ilişkileri tipikten yakıt alıp almamaya bağlayacağım ya. Gelsin girsin buyursun girsin ihaleye. Bileğinin gücüyle alsın. Benim de burada bir kamu ihale yasam olmayacak mı? Her istediklerinde kamu ihale yasasının arkasından dolanacağım. Başka işler de oluyor. Yakıt geliyor Sayın Bakan. Belki de bilginiz dahilinde değildi. Analiz yapalım ondan sonra yakıtı boşaltalım diyor. Ne diyorlar biliyor musunuz tipin yetkileri? Hesabını TC'ndeki bakana verirsiniz. Kıb-Tek çalışanlarına böyle davranabiliyorlar. Bakın çok çirkin. Çok çirkin. Oldu. Oldu. Sizden daha fazla bilgi sahibi olduğumu biliyorsunuz herhalde Kıb-Tek içerisinden. Bunlar oldu, bunlar yaşanıldı. Gerçekten çok terbiyesizce hareketler ve son zaten ihalede de Merkezi İhale Komisyonu Başkanı'na nasıl bir üslupla saldırdığını da gördük. Üzgünüm ama böyle. Şimdi dolayısıyla ikili ilişkilerin tipikten yakıt almaya endeksli bir noktada olması doğru değildir. Bunun yolu buyursun girsin, bileğinin gücüyle ihaleyi alabilirse alsın. O yüzden gerçekten bu konuda vakit kaybetmek istemiyoruz. Burada aklın yolu birdir. Doğrudan alımın her türlü yani bir mücbir sebep olur anlaşılabilir. Fakat bu yazılan gerekçeyle birlikte kamu ihale yasasının bertaraf edilmesi mümkün olmayacaktır. Büyük ihtimalle bu mahkemeden de geri dönecektir ama gerçekten doğru bir yol olduğu kanaatinde değilim. Tabii ki Bakanlar Kurulu'nun içerisindeki sert tartışmalardan da haberimiz var. Sayın Arıklı'nın bunu nasıl savunduğunu, Ulusal Birlik Partisi'nin belli ki kabine üyelerini nasıl korkuttuğunu ve parmağının ucunda Ulusal Birlik Partisi'ni nasıl oynattığını tabii ki ses geçirmez kapıların arkasında değilsiniz. Bunlar bilgimize geliyor. Sayın Başkan, değerli vekiller, gerçekten Sayın Arıklı'nın parmağının ucunda hareket eden, işaretiyle hareket eden bir Ulusal Birlik Partisi haline gelmiştir maalesef bu yapı. Gerçekten çok üzgünüm. Umarım önümüzdeki haftalarda bu konuyla ilgili tek bir konuşma bile almak istemem. Sayın Başkan, değerli vekiller, teşekkürler.